Merhabalar sevgili ikizler ve yükselen ikizler burcu arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, ikizlere jest bir videosuyla karşınızdayım. İnşallah beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olup beğeni ve yorum yaparsanız hepinize minnettar kalırım. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi postalamanızı istiyorum. İkizler Burcu haftalık burç yorumunuzu yükledim. Bu benim yüklediğim jest videosudur. Daha önceden sadece e, oğlaklara jest yapıyordum ve oğlaklar çok izlendiği için diğer arkadaşlarım dedi ki abla bizlere de jest yap. Şimdi izlenir izlenmez fark etmez. Hepinize bir jest yapayım sevgili ikizler. Şans, nasip, kısmet, bereket sizinle olsun. Hadi bakalım jest videonuzda neler var. Şimdi karmaşaya girdiğin, gizemli durum, durumlar içerisinde kaldığın, hayatında çözümlenmeyen o kadar çok problemler olmuş ki bunlar da seni zorlamış. Ve baktın ki olmuyor. İç sesine kulak verdin. Sakin ve duruldun. Dedin ki ben vazgeçersem daha iyi olur. Ve vazgeçtikçe düşmanların piyasaya çıktı. Ve bu çıkan düşmanlarınla bir yüzleşmen oluyor. Üzülerek bir yüzleşmen oluyor. Ve değilsen ki ben bir işin aslını astarını bitme bilmeden karşımdaki kişiye muamele yapmıyorum. Ve siz benim dostum değilsiniz. Siz benim yakınım değilsiniz. Aile bireylerim değilsiniz. Bundan sonra ben sizin gözünüzde bir hiçsem, siz de benim gözümde bir hiçsiniz ve öfkelendiğin, çok üzüldüğün bir durumla karşı karşıya gelirsen birinci günde sevgili ikizler ve yükseleni ikizler burcu arkadaşlarım. Şimdi gelelim ikinci günün jestine. Bakalım ikinci gün. Kolektifin en yüksek hayrına aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeniz yeterli olacaktır. Kartlarınız kendiliğinden attı. Atan kartların hepsini yorumlayacağım. Bakalım ikinci günde sana neler verir sevgili ikizler. Şimdi öncelikle diyor ki bir bitiş yapman lazım. Yani bu devri kapatıp yeni bir devir açman lazım. Yeni devir açarken de geçmişinde derinlerde iz bıraktığın kişiyle bir dengeyi yakalamak istesen, öncelikle onun bencil ve tutarsız tavırları var. Belki kinciydi, belki nefretçiydi. Sen bu insana karşı hep kendi gerçeğinden vazgeçmişsen artık kendi gerçeğinden vazgeçme. Sen fedakarlık yapıyorsan karşı taraf ödün diye algılıyor. Bu da senin yüreğinde büyük bir acı diye kalıyor. Ne yapacaksan? Toparlanacaksan, kendine geleceksin. Her şeyini alıp gitmeyi de deneyebilirsen. Özellikle baskın karakterlilerden kurtulmak isteyebilirsen. Bu dönemde yani ikinci günde kontrolü yavaş yavaş ele alırsan ve ele aldığın kontrolle beraber her şeye sıradanmış gibi yavaş yavaş yaklaşım göstereceksin. Yani benim hayatımda hiç kimse beni zorlayamaz. Ben de bir bireyim, benim de bildiklerim var deyip ikinci günde bir şutlanma gerçekleştirirsen sevgili ikizler ve yükseleni ikizler burcu arkadaşlarım. Kolektifin en yüksek hayrına aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeniz jest videolarınızı devamlı yükleyeceğim anlamına geliyor. Şimdi sevgili ikizler, çok mücadele etmiş, çok çabalamış ve hayatında birçok şey çok ağır ilerlemiş. Bu da senin yüreğini sıkmış. Sanki seni bir kafesin içerisine koymuş ve zorlandıkça zorlanmışsan. Demişsen ki ya arkadaşım, ma ben de bir insanım. Ma benim de gücüm var, benim de yeteneğim var, benim de el becerim var ve o, o anda bir becerini gün yüzüne çıkarırsan ve bununla ilgili kendini bir mahkeme sürecine koysan, yani bir iç hesaplaşman oluyor. Böyle enine boyuna, incığına, cincığına, boncuğuna derinlemesine bir fikir sahibi oluyorsan ve bakırsan ki bu fikir sahibi olduktan sonra bolluk, bereket, ondan sonra hızlı gelişimler, hızlı değişimler hayatında aktif oluyor. Ve aktif olan bu değişimlerle beraber değilsen ki demek ki ben boşuna ruhumu, bedenimi bir kafese koymuşam, boşuna kürek sallamışam, bundan sonra boşa kürek sallamak yok. Kendime olan güvenimi aşkla, sevgiyle, tutkuyla, arzuyla gün yüzüne çıkartacağım dediğin bir üçüncü günün mevcut sevgili ikizler. Gelak dördüncü günün enerjisine bakalım, dördüncü gün sana neler verir. Kolektifin en yüksek hayrına aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeyi unutmayın canlar, cigerler. Aile bireylerinden birinin bir sağlık problemi, seni zorlayan bir sağlık problemi, maddi ve manevi seni zorlayan bir sağlık problemi. Ama bu sağlık probleminden sanki böyle var ya, e, güzel bir haber, güzel bir gelişme ve sanki böyle var ya olacağına inandığın, arzu ettiğin, umut ettiğin, bu umudunla beraber dua ettiğin bir şeyden bahsedeyim. Ve sen buna nail olursan, özellikle dördüncü günde beklediğin bir haber bununla ilgili varsa geli. Ve bu geldikten sonra sanki böyle var ya artık pişmanlık, üzüntü, bir şeylere mecbur hissetme, bir duygu karması, bir duygu karışımı yaşamıyorsan. Çünkü bu kişinin iyileşmesiyle beraber sen de onunla beraber iyileşirsen ve dördüncü günde güzel bir mutluluk gelip seni buluyor. Mutlu olun arkadaşlar ya, mutlu olun canlarım. Bence siz mutluluğa çok hak edirsiniz ikizler.
Gelak beşinci günün enerjisine bakalım, beşinci gün sana neler veriyor sevgili ikizler. Kolektifin en yüksek hayrına aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeniz yeterli olacaktır. Evet, beşinci günde özellikle yönünü kaybetmiş, kendini arayıp da bulamayan, yön seçemeyen kurnaz bir kişi. Aklı sıra kurnaz yani, kurnazı oyunu veyahut da kurnazı oyunu hiç fark etmez. Buna değilsen ki senin yaptıkların ayrı bir terane, ettiklerin ayrı bir terane. Aslında değilsen ki ben senin kıskanç olduğunu biliyorum. Duyarsız ve tutarsız olduğunu biliyorum. Sen istediğin kadar çalış, çabala, ben senin masum olmadığına kanaat getirmişim. Tek benim gözümde değil, sen herkesin gözünde busan ve ben öyle ya da böyle senin o sessizliğini, senin o sinsirellalığını bozacağım dediğin bir kişi ve bu kişiyle bir yüzleşmen oluyor. Hayatında birçok şey çok yavaş ilerlemiş. Bu da senin gücünü kaybetmene sebep olmuş. Bu yüzleşmeden sonra, bir politikadan sonra artık gerçeği açığa çıkartırsan ve beşinci günde beklediğin bir haber varsa, özellikle o kişi yüzünden bir haberin gelmediyse bu haber sana bak geliyor. Gelak altıncı günün enerjisine bakalım, altıncı gün sana neler verir sevgili ikizler ve yükselen ikizler burcu arkadaşlarım. Kolektifin en yüksek hayrına aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeniz yeterli olacaktır sevgili ikizler. Aile kurma isteği, aynı anda aile mevzuları. Abindir, kardeşindir. Uzun zamandan beri askerliğini yapmış gelmiş. Artık değil ki benim bir yuvam olsun. Bir adalet tecelli etsin ve benim bir yuvam olsun dediği anda çekici, cazibeli, güzel bir kişiyle tanışması ve bu tanıştığı kişinin hayatının son şansı, son fırsatı gibi değerlendireceği bir ilişki. Ve siz bu dönemde değilsiniz ki sen bu kişiyi çok tanımadan, çok etmeden niye gözün kapalı girirsen? Yani gözün kapalı girme arkadaş. Biraz araştır, biraz soruştur. İlla ki birin bunun bir hatası vardır, bir geçmişi vardır, bir şeyleri vardır dedikçe bu kişi sizi dinlemiyor ve istediği gibi istediği bir şey. Yani bu kişi biraz özgürlüğüne düşkün. Siz ne yaparsanız yapın, bu kişi kendi bildiğini yapacaktır. Yani boşuna dayatıp diretmeyin. Kendi istediğini istediği şekilde yapan bir kişiden bahsediyorum sevgili ikizler ve yükselen ikizler burcu arkadaşlarım. Gelak yedinci ve son güne. Bu kendiliğinden attı.
Kolektifin en yüksek hayrına aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeniz yeterli olacaktır sevgili ikizler. Bir yer değişikliğin var, bir taşınma isteğin var, hayal ettiğin bir yer var. Orada olma arzun gün geçtikçe çoğalmış. Çoğaldıkça da üzüntüye girmişsen. Niye gidemeyem, niye yapamayayım, niye alamayayım gibilerinden bir şeyler hayatında ters gitmiş. Ve sen değilsen ki ben ne yaparsam yapayım bu istediğim şeyler bana gelmiyor. Demek ki ne yapmam lazım? Bir şeyleri değiştirmem lazım. Ve başlıysan ertelediğin şeyleri değiştirmeye. Gitmek istediğin yer sana biraz maddi zorluk mu verecek? Olsun. Gideceksin. Almak istediğin bir eşya seni zorlandıracak mı? Alacaksan. Şimdi atalarımız ne diyor arkadaşlar? İşten artmaz, dişten artar. Özelinden kısacaksan, şuyundan buyundan kısacaksan, tilkilere bundan sonra taviz vermeyeceksen, bir dönem yalnız kalıp düşüneceksen ve anlayacaksan ki daha çok değiştin, daha çok dönüştün, yenilendin ve bu sefer zamanla bak, zamanla yapamadığın, zamanla gidemediğin, zamanla içinden geçen her şeyi düşündüğün, bir türlü olması için murad ettiğin ama olmayan bir şeyler sen de ters etki yaptıysa bu dönemde bunlar için daha fazla çaba, daha fazla mücadele edeceksin ki isteğine nail olana kadar yedinci günde. Kolektifin en yüksek hayrına aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeniz benim de bu şekilde videoları, yani jest videolarını sürekli aktif bir şekilde yükleyeceğim anlamına geliyor. Sevgili ikizler ve yükseleni ikizler burcu arkadaşlarım. Hoşça kalın.